Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sorularınız da varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda iki Ekim'de başvuru sonuçları açıklandı. Bu konuya değineceğiz. Para yatırma işlemleri nasıl gerçekleştiriliyor? Bunlara detaylı bir şekilde değineceğiz. Lise, ön lisans, lisans taban puanları kaç ile kapattı? Bu taban puanlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Mülakat tarihleri ne zaman açıklanacak? Buna da değineceğiz arkadaşlar. Bu üç konuya detaylı bir şekilde değineceğiz arkadaşlar. Ee, kanalımıza dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Ee, videoları beğenin arkadaşlar. Birçok kardeşimiz geliyor, videoları izliyor, abone olmadan, videoları beğenmeden hani edinmek istediği bilgileri edinip gidiyor. Bize destek olursanız arkadaşlar biz de elimizden geldiğince e, detaylı ve güncel bilgileri paylaşıp sizlere yardımcı olmaya çalışırız elimizden geldiğince. E, başlayalım arkadaşlar. Ön başvuru sonuçları açıklandı dedik arkadaşlar. iki Ekim'de e, iki gün önce e, başvuru sonuçları açıklandı arkadaşlar. Birçok kardeşimiz başvurusu kabul oldu arkadaşlar. Bu kardeşlerimiz tabii ki mülakatlara gidecek. Para yatırma işlemi var. Bundan önce arkadaşlar bu para yatırma işlemi nasıl oluyor? Buna detaylı bir şekilde değinelim arkadaşlar. E, Halk Bankası A T M'lerine gitmeleriniz gerekiyor arkadaşlar. Farklı bir bankaya gitmenize gerek yok. Zaten e, sonuçlarda, açıklanan sonuçlarda da zaten yazıyor bu, özellikle Halk Bankası A T M'den de olabilir. Gidip içeriden de yatırabilirsiniz. Bu size kalmış arkadaşlar. A T M'den yatıracak arkadaşlara şöyle detaylı bir şekilde yazdım. Ekran görüntüsü alıp gidip orada da e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde takip ederek sırasıyla paranızı yatırıp dekontunuzu yalnız alın arkadaşlar. Kesinlikle e, dekont olmadan olmaz arkadaşlar. E, burada değinmişiz zaten, T C kimlik numarası ve cep telefonunu eksiksiz ve tam bir şekilde yazın arkadaşlar. Bu önemli arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir e, yanlışlık olduğunda maalesef sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. E, şöyle e, değinelim arkadaşlar. A T M'ye gittiniz arkadaşlar. E, giriş kısmından bastınız, para yatırma işlemleri dediniz. Fatura ve kurum ödemeleri çıkacak önünüze. Ona basacaksınız arkadaşlar. Sırasıyla eğitim ödemeli, sonra e, eğitim ödemeleri, sonrasında Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı, e, sonrasında iki bin yirmi altı uzman erbaş sınav ücreti çıkacak. Ona da e, basacaksınız arkadaşlar. Sırasıyla seçilerek telefon ve T C kimlik numarası eksiksiz ve doğru bir şekilde girilecek demişiz arkadaşlar. Sınav ücreti herkesin bildiği gibi arkadaşlar üç yüz T L, eksik veyahut da fazla yatırmayın arkadaşlar. Sıkıntı olmasın sizler için. E, bir ikinci konumuz arkadaşlar, mülakat tarihleri ne zaman belli olacak? Arkadaşlar mülakat tarihleri genelde para yatırma işlemi bittikten bir on beş gün sonra genelde belli oluyor arkadaşlar. En fazla on beş gün, yirmi gün, hani on gün de olabiliyor bazen. Genelde on beş yirmi gün içerisinde açıklanıyor arkadaşlar. Mülakat tarihleri açıklandığında arkadaşlar herkes zaten birden gitmeyeceği için gruplar haline ayrılıyor arkadaşlar. Gün gün, hafta sonları hariç gün içerisinde yayıyorlar arkadaşlar. Gün içerisinde yayıyorlar. Atıyorum zaten Ağustos'ta bu yaptığınız başvuruda sekiz bin kişi alınacaktı. Günde bin kişi, atıyorum yedi yüz kişi, duruma göre beş yüz kişi, üç yüz kişi, kapasiteye göre, oradaki personel sayısına göre, yeterlilik durumuna göre arkadaşlar mülakatlara çağırıyorlar. Genelde mülakatlar bir buçuk ve iki ay aralığında bitiyor arkadaşlar. Bütün mülakatlar bir buçuk iki ay, en geç iki ay bulmuyor bazen arkadaşlar. Bu süreler içerisinde bitiyor arkadaşlar. Bunlar bittikten sonra zaten bir üç ay dört ay genelde bu sonuçların açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Asil misiniz, yedek misiniz? Bunlar belli oluyor arkadaşlar.
E, bu e, mülakatlara çağrılma tarihleriniz belli olduktan sonra tabii ki spor sözlü mülakatları var arkadaşlar. Bunlarla ilgili de ben detaylı bir video, başka bir videoda e, hazırlayacağım. Detaylı bir şekilde değineceğim bunu arkadaşlar. Takipte kalın o yüzden. E, taban puanları kaç ile kapattı arkadaşlar? Bu sekiz bin e, alımda e, yapılan başvuruda taban puanları kaç ile kapattı? Bunlara da bir detaylı bir şekilde değinelim. Çünkü bu konuyla ilgili birçok kardeşimiz geçmiş dönemlerde de bu dönemlerde de bayağı bir sorular soruyordu. Abi hani e, taban puanı kaç ile kapatır? E, alım çok oluyor. altmışın altına düşer mi? elli ile alınıyordu önceki alımlarda. Taban puanı en düşük elli puanı olan K P S S adı e, adayları arkadaşlar e, K P S S'den elli puan almış arkadaşlar başvuru yapabiliyordu. Ama bu alımda arkadaşlar tabii ki bir değişiklik oldu. E, bu puanları biraz yükselttiler. Bu zaten gitgide ben bunların tahminini e, kendimce e, zaten tahmin ediyordum arkadaşlar. Bu çünkü alımlar bir yerden sonra e, yavaşlayacak. E, yavaş yavaş kontenjanlar da olduğu için yavaş yavaş alımlar azalabilir. Tabii ki bu iki dönemdir. E, geçen dönem dokuz bin dokuz yüz altmış kişi civarı aldılar. E, bu sene de sekiz bin kişi aldılar. Yani alımlar bayağı bir yükseltildi. Fazla fazla alıyorlar ama önümüzdeki senelerde bu alımların düşme ihtimali de olabilir arkadaşlar. O yüzden bu e, taban puanlarını biraz yükselttiler. Lise, ön lisans, lisans bunlar hepsi en az altmış puan almış olmanız lazım K P S S'den arkadaşlar. Bu alımda da arkadaşlar birçok kardeşimiz tabii ki başvurdu. Bu başvuran arkadaşlarımız lise, ön lisans, lisans taban puanları kaç ile kapattı? En son alınan aday, sınava çağrılan aday kaç puan ile çağrıldı diye soruyor birçok kardeşimiz tabii ki. Arkadaşlar bu lise, ön lisans, lisans gruplarında arkadaşlar hepsi geldi altmış puana dayandı arkadaşlar. Başvuru sayısına göre altmış puanda giden birçok kardeşimiz var. Herkes bu taban puana dayandı arkadaşlar. Hani başvuru yeterli olduğu için büyük ihtimal o yüzden zaten bu taban puanları yükselttiler arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Para yatırma işlemi şu şekilde. Para yatırma işlemi gerçekleşti, atıyorum. Yeterince kişi para yatırma işlemini gerçekleştirmediği zaman para yatırma işlemiyle ilgili tekrardan bir üç beş günlük bir süre verebiliyorlar. Tabii ki bu her zaman olmuyor ama bazen oluyor arkadaşlar. O yüzden bu para yatırma işleminde de takip edin. Eğer başvuru sayısı da azsa özellikle taban puanı da yükseldi. E, bu yüzden e, yani bu süreci de takip edin arkadaşlar. Olabilir bazı arkadaşlarımız çalışabilir, bazı arkadaşlarımız unutabilir arkadaşlar. E, taban puanları da bu şekilde arkadaşlar. Birçok kardeşimiz tabii ki sevindi. altmış puan ve üstü alan kardeşimiz tabii ki çağrıldı. Tabii çağrılmayan kardeşlerimiz de var. elli sekiz elli dokuz puanı olan kardeşlerimiz de var. E, bunlar da üzülmesin arkadaşlar. Bir dahaki sınavlara girin, çalışın. K P S S'den altmış puan üstü almak o kadar da zor değil arkadaşlar. Biraz çalışırsanız birçok kardeşimiz hiç çalışmadan bile bu puanları alabiliyor. İstiyorsanız bu mesleği gerçekten alırsınız. altmış puan ve üstü yani bana göre, bana sorarsanız yüksek bir puan değil arkadaşlar. Birçok mesleğe göre baya bir düşük puan arkadaşlar.
Taban puanları da bu şekilde arkadaşlar. E, para yatırma işlemine tekrar değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu para yatırma işlemi iki Ekim'de başladı. on iki Ekim'de sona erecek. on iki Ekim en geç saat on bire kadar arkadaşlar bütün kardeşlerimiz bu işlemi dediğim şekilde gerçekleştirin arkadaşlar. Sizler için bir sıkıntı olmasın. Ee, bu videomuzda şu anda anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Videolarımız öne çıksın. Birçok kardeşimize destek olalım. Elimizden geldiğince faydalı bilgiler çalışmaya, e, faydalı bilgiler e, yayınlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.